Herkese selamlar arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine sizlerle beraber yargı dağıtacağız. Yani sizlerle beraber derken biz yargı dağıtacağız. Yani ben yargı dağıtacağım. Siz izleyeceksiniz arkadaşlar. Yani ben de isterdim tabii hepinizle beraber oynamayı ama matematiksel olarak biraz hem imkansız hem zor. O yüzden en iyisi burayı tek dağıtmak. İşin keyfi de orada zaten. Ben ne anlatıyorum daha video başında? Valla ben de bilmiyorum arkadaşlar. Artık kafam bozuldu. Kaç saattir video çıkartmaya çalışıyorum. Bir türlü çıkartamıyorum. O yüzden bence bir beğeni hak etmişimdir. Yani öyle düşünüyorum. Umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur. O yüzden bir beğeninizi alırım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Aşağıda topuk sesleri var. Ben şöyle aşağı doğru bir oynayayım arkadaşlar. Hemen sağımda. Bunu aldım. Kime bakıyorsun sen? Önde biri var. O kesin. Evet, duyuyorum daha. Aha. Oha. <laughs> Adam mermiye kafa attı. Bildiğin kendi kendine merminin önüne atladı. Bir türlü şu konteyneri tutturamadı. Oo, 3 yeleği de buldum. Arkadaşlar şöyle bir kafayı yavaşça dışarı çıkartmaya çalışalım. Selamun aleyküm. Seni ben alayım. Seni de alayım. Ah! Aa, sen nereden çıktın? Siz nereden çıktınız? Arkadaşlar geldim ama yetişemedim. Önümde adam var. Ay, bu çok kötü oldu işte bak. Bu çok kötü oldu. Arabası da var bunun, havadan gördüm de. Bir üste çıkmış. Duydum. Tek mi acaba? Abi. Ay. Aha. Biraz vurdum. Dur. Mermi bas. Buradayım. Ah be kardeşim. Bu merdivenlerin arkası açık. Tam yapamamışlar. Yarıda kesmişler inşaatı. Bunun bagisi var değil mi? Heh. Şuna binelim. Arkadaşlar etkinliğe gitmem lazım. Yetişemedim ya. Vallahi bayağı bir uzak geçti. Hop, tekrardan geldim. Acil bir tane kaykay bulmamız lazım arkadaşlar. Aha, önüm dolu. Bir dakika. Yukarıdan oynayacağım. Aşağıda.
Oo. Bayağı vurmuştum. Bu gitti. Kardeşim senin loot lazım. Ver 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 ver. Oo. Bunu sanki ben daha önce de vurmadım mı? Bir kere daha vurdum galiba bunu. Yanlış da biliyor olabilirim. Belki başka bir maçta vurmuşumdur. Çünkü dedim ya arkadaşlar video başında. Bir türlü video çıkartamadım valla. Psikolojiniz bozuldu ya. Bas abi. Yeleğim bir ama. Zaten iki kişi kalmış. Bence burayı hallederiz. Direkt ortaya doğru oynayacağım. Kaykayı kullanmayacağım. Niye? Çünkü kaykayla o kablolar var ya. Oradan yukarı çıkmaya çalışacağım. Boşuna ortadayken süre beklemeyelim. Ama ortayı hala açmamışlar. Ben yine de şöyle bir bomba atayım. Açmaya çalışırlar, bir şey olur. Yeleği de alayım. Evet. Tamam, loot'a gerek yok bence. Şuradan hemen yukarı çıkalım. Burayı da iyi bulduk yani valla. Ama yok ki. Nerede bunlar? Aa, duydum. Bir dakika, aşağıdan geliyor. 4 olmuş. Aa, bu bot ki. Vallahi bot. Lan. Ana, beni bu sandı. Beni bu sandı. Ya. <laughs> Aga be. Bu da yeni emoji arkadaşlar bu arada. Herkese veriyor herhalde. Mesajlardan aldım. Güzelmiş, hareketli emoji. Allah'ım ya. Adam heykeli ben sandı. Bana da çok benziyor ama canım şimdi yani. Sanki benmişim gibi. Zaten benim de. Benim heykelim. Benim zaten o yani. Ne alaka şimdi? Yine kafam karıştı. Ben buradan gideyim. Zaten bir kişi kalmış arkadaşlar. O da biziz. O yüzden buradan gidelim. Şarjörümü de buldum. Hatta şu robotu da kuralım ya. Vallahi bana verdi. Allah. Optimus diyorum. Bas. Çok iyi oldu biliyor musunuz? Vallahi. Seviyorum ya şu robotu. Aha. Sağımda bir topuk sesi aldım. O bot da. Tokiler var abi. Şurada bir duracağım. Şöyle. Üste çıkmam lazım. Geçen günkü gibi yorma beni. Şöyle direkt üste çıkart abi. Heh, çıktım. Allah. Bunlar çıkamayacağımı sanıyor. Siz bizi tanımıyorsunuz he. Tamam, bu gitti. Ahmet. Düşme Ahmet. Çatıdan düşme.
Abi robotu bırakmam lazım. Mecbur gireceğiz. Şöyle biraz uzakta bırakayım da adamlar çıkıp almasın. Sıkmaya başladı. Lan. Oy. Oğlum siz nerenin manyağısınız? Adamlar scooter'ı buraya getirmiş. Gerçi bunlar Türk zaten. Siz bizim Türklere imkan verin, oturun izleyin. Çatıya UAZ'ı çıkartırlar resmen. Belki çıkartan vardır da yani. Toros moros. Motor ne ki? Burada bir ses var. Nerede bu? Ha, sağda. Bir fake. Yemedi. O zaman ikinciyi kesin yer. Bunu da yemedi. E o zaman bombayı yiyeceksin yani, söyleyeyim. Fake yememek nedir lan? Al. O zaman bomba yersin. Aa, ben yine bu adamı vurdum. Ben bu adamı kaç kere vurdum ya bugün? Vallahi yazık oldu adama he. Adam isyan etmiştir bence. Canavar gidiyor. Yakalayacağım ki. Oo, çatıda da biri var. Sen niye durdun? Oha, amire sıkıyor. Lan manyağa bak.
Vehicle is smoking!
Adamı indirmiş. Bir dakika. Önce benim almam lazım. Aha. Bunu da bana yazdı mı? Yazmadı. Tamam. Bir dakika, bir dakika. Kardeş payı yaptık. Ama o kardeş payından benim biraz daha bir şeyler almam lazım. Direkt kardeşi alacağım. Sen sık robotuma bakayım. Oo, çok yedi. Ben oraya oynarım. Vallahi oynarım. Huhu. Evet. Kardeş payından biraz fazla almış olduk. Direkt adamı aldık. Lazeri alacağım. Ve burası galiba bitti arkadaşlar. İyi başladık. Vallahi daha doğrusu iyi temizledik. O ne? Onu da alalım. Yalnız bir gidip robotumu patlatıp yeniden doğurmam lazım arkadaşlar. Çünkü robotun canı bildiğin kalmadı yani. Bununla savaşa falan girilmez. Hatta bunu bir yenileyim. Gideyim Megatron'la savaşayım. Ulan Megatron. Bekle beni, geliyorum. Soldan sıkan var. Abi direkt sola oynayacağım. Ondan sonra Megatron'a. Hatta bir dakika. Sağda AMR vardı değil mi? Aa, ben unutmuşum onu. AMR'yi almam lazım.
Bunun arkadaşı var bence ya. Biri ya buna sıkıyordu ya bu birine sıkıyordu. Bu oyunda da değil ki. Allah Allah. Bu droplar ne böyle, artık haritada görünüyor mu? Anlamadım bu dropların olayını. Bir de değişik değişik fişekler falan gelmiş. Gördünüz mü hiç arkadaşlar? Denk gelirsem göstereceğim. Aa, iki mermi gitmiş ama. Gerçi ikisini de bana sıktı değil mi? Yeter ya, yeter. Bence 8 mermi de idare eder. Ama bir tane 8x lazım. Bunda yok. Bulacağız artık, yapacak bir şey yok. İlla ki buluruz bir yerden. Aa, drop kaybolmuş. Onu bulamam. O yüzden Megatron'a gideceğim. Geldim. Evet, savaş başladı. Şimdi arkadaşlar bir yere ayrılamaz. Duman edeceğiz. Nereye girmişim lan? Gözüm bir açıldı, binaya kafa atıyormuşum. Selamun aleyküm. Göklerden gelen bir karar vardı. Optimus Megatron'u duman edecekti. Arkadaşların yoksa vallahi duman ederim. Normalde ben bu savaşları seviyorum ama o robotların genelde arkadaşı oluyor. Olmadığı zaman böyle, böyle, bir de şöyle duman ederiz. Patlamak üzere. Huhu, huhu, huhu. Hop, hop, hop. Vallahi duman etmedik, bildiğin yok ettik. O birileri sıkıyor. Bir önce şunu sonlandıralım. Alanımız bir açılsın. Şak. Yürü bakalım. Kim o sıkanlar? Lan alan da bayağı bir şeymiş ha. Yakınmış bana. Baksana. Aha. Lan adam mı bu? Ben bot sandım. Koşuyor. Bot bildiğin bot yani bu. Dolana. Dolana diye bir şarkı vardı. Dolana. Dolana. Ay dolana. Aynen öyle bir şeydi ya.
Güzeldi. Oo, 8x. Ver AVM'yi. Vallahi verdi. Oo, çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Vallahi çok iyi oldu. Aa, ne oluyor lan? Oha. Adam mermi attı. Kameramın yönü değişti. Çat. Çat. Ha, bu arkadaşlar bunu vuramayız böyle. Tecrübeliyiz biliyorsunuz. Robotlar bizi böyle çok sıkıştırdı ama onların bilmediği benim bildiğim bir şey vardı deyip sanatsal bir şey söylerdim ama ben de bilmiyorum. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Beni vuran bir tane manyak çocuk vardı biliyor musunuz? Böyle çıkılıyormuş. Şöyle geldim. Şimdi bu benim çatıdan geleceğimi düşünür herhalde değil mi? Hemen solumda. Atladı. Lan. Robot. Hayır. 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 Lan bırak robotumu. Ya bak bana kendi robotuma sıktırıyorsun. Nereye gidiyorsun? Al. Gel şimdi buraya. Bak bu bir vuruşu hak etti. Arkadaşlar bir AVM vuruşu hak etti bu. Bana kendi robotumu parçalattı ya. Uhu. Ulan be. Yiyordu ya. Neyse ki robotun artık süresi bitmiş arkadaşlar. Kamyon olarak devam edeceğiz. Olsun. Etkinleştirelim. Robot iyidir. Aha. Tabanca mı? Beni çağırıyor bu. Vallahi beni çağırıyorlar. Allah. Buradaydı. Nereden sıkıyor? Görmüyorum. Ah, arka. Bak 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 bak. Patates gibi nasıl görünüyor? Bir de görünmediğini düşünüyor galiba. Ana. Biri vurdu. Nereden vurdu? Rozhok içinden bir yerden vurdu o. Susturucusu var. Gelmedi silah sesi. Bir dakika ben tekrar yerime döneyim. Şu görünmeyen adamlara. Adamlar görünmeden sıkıyor valla.
Şöyle dursam. Böyle baksam. Allah Allah. Oğlum bela mısınız? Nereden sıkıyorsunuz? Arkadaşlar gören var mı? Bak Rozhok sıktı. Abi hiçbiri görünmüyor. Ses yok. Aha. Al. Allah'ım ya. Göremiyorum. Vallahi göremiyorum. Şuradan. Gördüm onu, gördüm. Bekle bekle. Şu aradan sıkıyormuş demek ki. Bak orada, bak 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 bak. Bak bak bak. Bak bak bak. Tavuk gibi. Heh. Gel buraya şimdi. Bunun bir de arkadaşı varmış. Hop. Aha, seni gidi seni. Nereye sürünüyorsun öyle? Ek bina var. Aa, sağımda biri var. Oo, dur dur dur. Burada olaylar karışık arkadaşlar. Şu aradan vuramazsa eğer. Ama biraz tehlikeli bir yer. Ben en iyisi şu yanındaki adamı oynayayım, tamam mı? Bu adamı vurabilirsem. Oo, bomba. Tehlikeliyim diyorsun. Ama Groza'yı bilmiyorsun. Gitti. Şimdi ek bina. Her şey yavaş yavaş. Önce buraya geliyoruz. Tokiler alan dışı. Oradan sıkıntı yaşamayız. Tepe boş gibi. Ek bina çatıda değildi zaten. Evet. Oh! Lan dur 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 dur. Aman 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 aman. Toki. Ne alaka? Nasıl? Varmış. Abi bunlar ne yapıyor? Kime sıkıyor bunlar? Oğlum. 3. Dünya Savaşı çıktı aşağıda. Geldim. Aha. Vallahi aldım. Bir bomba. Aşağıda. Yukarı çıktı. Aa. Nasıl ya? Nasıl bayıldı bu? Yukarı çıkmıştı. Duydum.
Sürünüyor. Aha. Vallahi bir daha var. Allah. İyi yedi, iyi yedi. Yakarım orayı. Evet. Budur. Bunlar bitti. Aa, Toki kaldı. Tamam. Evet. Bak bak bak. Oradan bakıyor. Lan. O nasıl yemez? Vay, o da hareket yapıyor benim gibi. Aslan dayı oğlum. Allah Allah. Nereye indin öyle? Nereye? Yine o adam, yine o adam. Bu adamı bugün 20 defa vurdum.
Victory belongs to us.
Oha. Arkadaşlar win diyorum. Devam. Arkadaşlar Livik'teyiz. Burayı da duman edeceğiz. Hiç merak etmeyin. Az önceki win için helalleri, beyinleri de bu arada yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum şimdiden. Şimdi. Şu bir. Şu iki. AK diyorum. Oo, çok vurdum. Bir dakika, baygınlarımızı çekelim. Acun abi ben kutuma gitmek istiyorum. Ver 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 ver. Allah. Ama hiç AK mermisi yok. Şunu basmam lazım. Biraz 7.62 bulmam lazım. Şurada var. Nereye kaçtı o? Anam. Bunu oynayacağım. Lan. Oha, buraya mı geçmiş? Gel buraya gel. Vay vay vay. Simon. Bu gitti. Kitim yok yalnız. Bunları basacağım. Şunu da basacağım. Bu tamam. Çekelim. 11 kişi var. Sayı güzel. Bir kask verir misin? Vallahi verirsin. Allah. Arkadaşlar 3 kaskımız, 3 yeleğimiz var. Yani her yere dalmazsam direkt takipten çıkabilirsiniz arkadaşlar çünkü. Aha aha aha. Burada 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 burada. Fişeğe bak. Atacağım bu fişeği birazdan. Bu fişek ne ya? Ses var. Oha, iyi vurdu.
Ay! Baydım mı onu? Oha! Bir dakika bir dakika. Çok öne gitmeyelim. Biri sıkıyor. Nasıl baydım ben bunu ya? Sen az. Oy! Aa yok. Baygın kili mi geldi? Baygın kili geldi galiba arkadaşlar. Yo yo vuramadık. Onu da vurdum sandım. Burada burada. Bu baygın. Çalamazsın. Çaldırmadım. Vallahi çaldırmadım. Oo. Güzel topladık. Güzel topladık burayı. Vallahi. Yukarı doğru oynayacağım şimdi. Aa kay kay. Uhu. Kayan bir yıldız gibisin. Hasar efektiyle beraber çok güzel kaymadı mı? Ses almam lazım. Ayak izi gördüm. Burada mısın? Ah aşağıda. Üf. Abi. Biri şu AK'yi durdursun. Bu ne kadar güzel bir silah ya. Burada burada burada. Bununla kapışıyordu. Gireceğim, oraya da gireceğim. Ama önce bir molotof. Şöyle. Aha. Bu da gitti. Evet. Yalnız burada da fena şeyler olmuş. Bunları ben vurmadım değil mi? Abi bitmiyor burası. Vallahi bitmiyor. Şuraya bak. Bir oraya gidiyorum, bir oraya gidiyorum, bir oraya gidiyorum, bir oraya gidiyorum. Ortası yoktur muhtemelen. O yüzden hızlıca şu yukarıyı da çözeyim. Yine aşağı inip bir şeyler yaparız çünkü daha 4 kişi var. Ya biri falan bot olsa hatta 5 oldu. Normal adam da var yani burada şu an. Aa 8x. Abi hayatta AK'yi bırakmam. Hayatta bırakmam söyleyeyim. AMR. Hayatta bırakmam AK'yi. Şu an var ya AK yani 2 kat P90 gücünde gibi hissediyorum. İnanılmaz iyi şu an. Bot mu o sıkanlar? Şöyle bir aşağı inelim. Gideyim mi oraya doğru direkt? Aa, solda ayak sesi. Bir dakika. Bu baygın. Kaykay geliyor. Lan boyum yetmiyor ki. Sol varmış. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu baygın. Oo, canı yok.
Ne sıktım be? Üf. 3 baygın. Ve 4 baygın diyorum. 4'ü de gitti. Of. Çok iyi. Ver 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 şu mermileri toplayayım. Devam abi devam. Hala 4 kişi var. Bitmiyor bitmiyor bitmiyor. Vallahi burası bitmiyor. Neredesiniz? Aha. Lan. Pompalı. Uhu. Bunlar da gitti. Bir kaldı. Abi herhalde bunu da bulamam değil mi? 2 oldu yine. Allah Allah. Ben buradan çıkmadıkça buraya gelenler daha çok olacak herhalde. Ben yavaşça buradan çıkayım arkadaşlar. Çünkü burası bitmeyecek. Vallahi bitmeyecek. Ya korktuğumdan değil. Aa burada. Bot herhalde ya. Tamam bitmiş mi? Oo. Kime sıkıyor bu? Bak kesin burada biri var. Bu bot boşuna sıkmaz. Azıcık oyunu biliyorsam burada bir yerde biri var yani. Bot olabilir, adam pusuyor olabilir, oyunda olmayabilir. Kesin bir şey var da yok mu? Aa. Demek ki arkadaşlar ben oyunu bilmiyormuşum. Bot da boşa sıkabiliyormuş. Bunu da öğrenebildik. Öğrendik. Önümde biri var. Tepede birileri sıkıyor. Daha atlarken görmüştüm bunu. Bu iyice savaş sesine doğru giderken yakalandı. Yukarıda birileri var. Selamun aleyküm. Gördüm. Bu da gitti. Tamam. Ama burada birileri daha var bence. Ay, biriyle kapışıyordu çünkü bu. Vurdu mu acaba? Allah Allah. Adam mı vardı orada? Aha. Oo bir dakika. Bu baygın. Kayada biri var. Drop'ta biri var. Lan arkam geliyor. Allah. Tamam. Bu da gitti. Abi kayada kesin biri var. Şu drop'takini çıkartmam lazım.
Hadi ama. Ah, ne oldu? Hayır, saçmalama. Ne alaka? Abi oyundan attı. Oyundan attı. Yani arkadaşlar saçmalık. Evet. Ama ne yapabilirim ki? Yani ne yapabilirim? Yani o kadar oynadım. Oyun sonuna geldim. Yargıda atmışım. Oyuna girerken zaten ölmüşüm. Yani valla ne diyeceğimi bulamıyorum ya. Valla bulamıyorum, bilemiyorum. Konuşamadım da. Saçmalık, saçmalık. Sağlık olsun, ne diyeyim. Of. Valla acayip sinirlerim bozuldu ya. Ne gerek vardı ki? Niye beni attın oyundan kardeşim? <laughs> Bir şey de yapmıyordum. Neyse, neyse böyle olsun. Böyle olacağı varmış diyelim. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. İzleyen, beğenen, paylaşan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Yarın yine yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.